Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere sabah rutinimi göstereceğim. Ee, öncelikle giyinip saçlarımı taradıktan sonra dişlerimi fırçalıyorum arkadaşlar. Tabii benim dişlerimi fırçalamam uzun bir süre alacağı için videoyu kapatıp yapacağım bu işlemi. Arkadaşlar diş fırçamı koydum ve dişlerim şu an bembeyaz. Şimdi yüzümü yıkayacağım arkadaşlar. Yüz yıkama jelim var. Göstermiştim herhalde ilk aldıkları zamanı. Şöyle yüz yıkama jelimle yüzümü yıkayıp geliyorum arkadaşlar. Çünkü o da uzun sürer. Yok, o kadar uzun sürmez herhalde ama. Gözlüğümü çıkarmam lazım. Çok akışkan oldu. Şu kadar bir parça koyuyorum arkadaşlar. Sonra bunu sulandırıyorum birazcık, çok az. Sulandırınca böyle bir kıvam alır. Biraz daha sulandıracağım ama ben. Daha köpürmesi için. Çok köpüklü olmadı arkadaşlar. Şimdi bunu yüzüme uyguluyorum. Gözlerime çok yaklaştırmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Göz kapaklarıma da sürmüyorum. Şimdi ellerimi yıkayıp yüzümü de yıkayacağım arkadaşlar. Ellerimi yıkayıp yüzümü de yıkayacağım. Arkadaşlar şu an yüzümü yıkadım ve siliyorum. Evet arkadaşlar, yüzümü yıkadım ve sildim. Şimdi de o nemlendirici kremimden süreceğim arkadaşlar.
Çilekli puding gibi kokar. Bolca aldım arkadaşlar. Çünkü bir videoda izlemiştim. Blackpink üyelerinden JİSOO benim fa- favori üyem. Blackpink üyem. Demiş ki yüzü çok kuru olanlar böyle nemlendiriciyi fazla fazla kullansınlar. Bir videoda izlemiştim. Türkçe çevirmişler. Nemlendiricisini de çok gözlerime yaklaştırmıyorum. JİSOO söylemiş bunu. Ve e, kendisinin yüzü çok kuru bulduğu için bir günde iki üç tane nemlendirici maske yaparmış. Bu arada ben de bitirdim. Allah. Ve arkadaşlar son olarak şöyle bir dudaklarıma sürmek için şeyim var. Ben bal mumulu seçtim arkadaşlar. Oriflame'den alıyorum. Bal mumu aldım. Bal mumulu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz aşağıdan beğen, beğen, beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.